Bu dört sakinleştirici nefes tekniği nefesinizi kontrol etmeye yönelik eski pranayama yoga uygulamasından gelir. Bunun gibi nefes egzersizlerinizi günlük rutininize eklemek stres ve kaygıyı azaltmanıza yardımcı olur. Bir, nefesinizle bağlantı kurun. Oturma pozisyonunda yapabilirsiniz. Önce nefesinizle bir bağlantı kurun. Nefesleri iş yerinde, evde otururken yeter ki rahat oturabileceğiniz bir yer olsun, yapabilirsiniz. Tercihimiz belki açık hava ya da havalandırılmış bir oda olması olabilir. Önce nefesinizle bağlantı kurun. Gözlerinizi kapatmak nefese odaklanmanız için iyidir. Bu yüzden birkaç dakikanızı nefesinize ayırın. Nefesiniz nasıl, kulağa nasıl geliyor? Hızlı mı yoksa yavaş mı? Nasıl hissettiriyor? Sığ mı yoksa derin mi? Hissetme ve nefes alıp verme şeklinizle bağlantı kurmaya çalışın. Tekrar burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan ha sesiyle bırakın. Ha'yı sesli söylemenize gerek yok. Nefes alın ve bırakın. Derin bir nefes alın ve ha sesiyle bırakın. Bunu birkaç kere tekrar edebilirsiniz. Burun deliklerinizden yavaşça alın ve ağzınızdan verin. Rahatlayın. Nefesinizi normale döndürün. İkinci egzersizimiz okyanustan nefes alma. Bu daha çok rahatlamaya da yönelik. Okyanus nefesi deniyor çünkü her uzun, derin ve kontrollü nefes okyanus sesine benziyor, okyanusa benziyor. Kendinizi rahat hissettiğinizde nefesinizi verirken ağzınızı kapalı tutmaya çalışın ve sesi çıkarmak için boğazınızın arka tarafını sıkın. Ayrıca karın bölgenize de diyaframınıza da dikkat edin. Nefesi alıp verirken diyaframınızı kullanabiliyor musunuz? Bir bakın.
Şimdi rahatlayın ve nefesinizi normale çevirin. Üçüncü egzersizimiz alternatif burun deliği nefesi. E, Nadi Shodhana da deniyor. Bir burun kanalından alıp diğerinden vermek şeklinde. Bu nefesi sık yaptığınızda hem burnunuzdan hem ağzınızdan daha kolay nefes alabildiğinizi göreceksiniz. Yine e, stres ve gerginlikten kurtulmanıza çok hızlı bir şekilde yardımcı olur. Sempatik ve parasempatik sistemi bir anda hızla dengeleyebilir. Önemli ve çok kıymetli bir nefes. Sol elinizi dizinizin üzerine koyun. Nefes alıp nefes verin. Ve sağ elinizi burnunuzun sağ tarafına kapatın. Soldan derin nefes alın. Sonra burnunuzun sol tarafını kapatıp sağ burun deliğinizi açın ve nefesinizi buradan verin. Ardından yine sağ burun deliğinizden alın nefesi, sol burun deliğinizi açın ve bu taraftan nefesi verin. Bu bir tur. Soldan al, sağdan ver, sağdan al, soldan ver. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Birkaç tur ya da istediğiniz kadar. Burun kanallarınızda bir tıkanıklık varsa açılmasına yardımcı olur. Son derece sakinleştirici bir nefes tekniğidir. Dördüncü egzersizin adı nefesi serinletme. Çok sakinleştirici ve vücudu soğutmak için çok iyi bir nefes tekniğidir. Dilini kenarlarından kıvırabilenler çok daha güçlü yapıyor. Fakat böyle yapamasanız bile, tam kıvıramasanız bile, ki ben de tam kıvıramıyorum, kıvırabildiğiniz kadarıyla bu alıştırmayı deneyebilirsiniz.
Dilinizi elinizden geldiğince katlayın. Sanki bir tüp gibi dudaklarınızın arasında büzüştürün. Bir pipetten havayı çekiyor gibi dilinizin ucuyla nefesi çekin. Göğsünüz, karnınız genişlesin. Arkasından ağzınızı kapatın ve burnunuzdan yavaşça nefesi bırakın. Tekrar dilinizi dudaklarınızın dışına hafifçe çıkarın, büzün, katlayın, pipetten çeker gibi çekin. Ağzınızı sıkıca kapatın ve burnunuzdan nefesi yavaşça bırakın. En az on kere yapın bunu. Her sabah güne başlarken bu kısacık da olsa dört nefes tekniği sizi uzun bir güne hazırlayabilir. Vaktiniz varsa on beş dakikaya kadar bu teknikleri çalışabilirsiniz. Kendinizi bütün gün çok iyi hissetmenize yardımcı olur. İsterseniz günün ilerleyen saatlerinde yine bu nefes tekniklerini kullanabilirsiniz. Hatta akşam yatmadan önce de bu nefes teknikleriyle daha rahat, daha kaliteli bir uyku yaşayabilirsiniz.